İyi akşamlar. Bugün on beş Temmuz iki bin yirmi Çarşamba saat yirmi bir on beş. Milli Piyango ailesi olarak on beş Temmuz Demokrasi ve Birlik Günü'nün seneyi devresinde vatan uğruna canlarını veren tüm şehitlerimizi rahmetle yad ediyor. Gazilerimize sağlık ve afiyetler diliyor. Çekilişimize geçiyoruz. Milli Piyango İdaresi Genel Müdürlüğü'nün Ankara Kızılay Binası Çekiliş Salonu'nda Milli Piyango İdaresi Çekiliş Heyeti ve Noter huzurunda dokuz yüz doksan altıncı hafta şans topu oyunu ve internet üzerinden oynanan yedinci Süper Şans Topu oyunu çekilişini gerçekleştireceğiz. Bu çekilişimizde belirlenecek numaralar her iki oyunumuz için de geçerli olacak. Her iki oyunumuza ait dağıtılacak ikramiye bilgileri ise ayrı ayrı verilecektir. Önce dokuz yüz doksan altıncı hafta şans topu oyununa ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı iki milyon dört yüz doksan üç bin yüz altmış beş Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı yedi yüz yetmiş iki bin sekiz yüz seksen bir Türk Lirası. Geçen haftalardan değerimiz bulunmamaktadır. Şimdi de yedinci Süper Şans Topu oyununa ait dağıtılacak ikramiye bilgilerini veriyorum. Dağıtılacak ikramiye tutarı beş yüz elli bir bin seksen beş Türk Lirası. Büyük ikramiye tutarı üç yüz seksen beş bin dört yüz yirmi iki Türk Lirası. dört çekiliş devir tutarımız üç yüz on bin dokuz yüz doksan dört Türk Lirası. Devir tutarı büyük ikramiye tutarı içerisindedir. İkramiye bilgilerini verdikten sonra çekilişimizi başlatıyoruz. Çekiliş heyeti ve noter huzurunda sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu iki adet küreden birden otuz dörde kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu küreyi çalıştırıyor ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum. Herkese bol şans dileyerek birinci küredeki beş şanslı numarayı belirlemek üzere butona basıyorum. Birinci şanslı numaramız beş. İkinci şanslı numaramız on beş. Üçüncü şanslı numaramız iki. Dördüncü şanslı numaramız sekiz. Birinci küredeki beşinci ve son şanslı numaramız on altı olarak belirlendi. birden on dörde kadar sıralı olarak dizilmiş numaralı topların bulunduğu ikinci küreyi çalıştırıyorum. Ve numaralı topları küre içerisine bırakıyorum.
Şans topu numarasını belirlemek üzere butona basıyorum. Şans topu numaramız on olarak belirlendi. Bu haftanın şanslı numaralarını bir kez daha tekrarlıyorum. beş, on beş, iki, sekiz, on altı. Şans topu numaramız on. Şanslı numaralarımızı küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. iki, beş, sekiz, on beş, on altı. Şans topu numaramız on. Şanslı numaralarımızı son bir kez daha küçükten büyüğe sıralı bir şekilde okuyorum. iki, beş, sekiz, on beş, on altı artı on. Çekilişimiz burada sona erdi. İyi akşamlar.